Marsis'te cari kartı silinebilir mi? Birlikte görelim. Veri tabanlı programlarda her işlemler ayrı ayrı tablolarda tutulur. Satışlar, stoklar, tahsilatlar hepsinin ayrı tabloları vardır. Hepsi gerçek zamanlı işlemlerdir. Bu sebeple cari kartları tek bir butonla silinemez. Evet, cari kartı silinebilir fakat silinmesi bizim tarafımızca anlamsızdır. Yine de silmek isterseniz önce müşteri hareketleri ekranını açalım. İlgili cariyi bulalım. Gelen ekranda önce bütün veresiye satışları sil butonlarıyla silmelisiniz. Sonra tahsilatları tek tek kasa raporundan silmelisiniz. En son veresiye modülü, müşteri düzenle ekranından ilgili cari kartını bulup sil butonunu kullanabilirsiniz. Şu an silmek istersek eğer, hareket gören cariler silinemez, yine de silmek istiyorsanız önce hareketleri tek tek silinmelidir şeklinde uyarı çıkartır. Bu şekilde sonuca varabilirsiniz. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere.